Böyle zor günlerde yapılan bu hizmetler. Aynen. Geçmiş olsun. Hepinize geçmiş olsun. Bunları güzelce geçmiş olsun. Abiler çok güzel. En iyi vakit geçirme şeysi bu çocuklara. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Maşallah. Hadi sizin elinize sağlık. Evet, bu büyük depremin Adıyaman'daki acısını da hep beraber görüyoruz. Maalesef bu güzel şehrimizde de çok büyük bir yıkım, çok büyük bir acı var. Gelip hiç değilse vatandaşlarımın acılarını paylaşmak ve başsağlığı dilemek için bugün de burayı ziyaret ediyorum. Tabii ki bu acıların üstünden kalkmamız lazım. Devlet olarak, millet olarak kalkmamız lazım. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Devletin gücü, kamunun gücü her şeyin üstünde tabii. Dolayısıyla sorumluluğu da tartışılmaz. Vatandaşlarının en kara gününde yanında olacaktır. Dolayısıyla elinden gelen her şeyi yapacaktır. Böyle büyük bir depremde de koşturuluyor. Yalnız bütün yükü kamuya, devlete de bırakmamak, sivil toplum örgütlerine de çok önemli görev düşüyor. Böyle acılı günlerde zaman çok önemli, elastik olmak, sürat çok önemli, hemen reaksiyon vermek gerekiyor. O bakımdan sivil toplum örgütlerinin güçlendirilmesi, teşvik edilmesi, onların hep önünün açılması da çok önemli. Burada da gezdiğim yerde de gördüm. Gerek Türkiye içerisinde gerek Türkiye dışından gelen çok sayıda, doğrusu ismini şimdi tek tek saysam saymayanlar gücenir. O bakımdan çok sayıda sivil toplum örgütünün Çabalarını çok takdirle karşılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buradaki acı büyük. Adıyaman'daki nüfusla mukayese ettiğimizde, şehrin büyüklüğüyle mukayese ettiğimizde, yüzdeye vurduğumuzda çok büyük hem can kaybı hem de bina kaybı var. Bunların canlar geri getirilemeyecek ama eminim ki binalar yapılırken hep ders alınarak en güzel şekilde bu şehirlerin yaşatılması ve yaşanabilir şehir olması için bu fırsat böyle değerlendirilecektir. Bir kez daha burada hayatını kaybeden bütün Adıyamanlı vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Adıyaman'da bir ayrı bir acı daha oldu. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen bu genç, hatta genç bile demeyeceğim, çocuk spor kulübünün voleybol takımının çok sayıda kızlı erkekli rehberlerin burada hayatlarını kaybetmesi de o da çok üzücü bir oldu. Bu vesileyle yani bütün Kıbrıs Türk halkına da başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Allah böyle acıları bir daha göstermesin. Ama madem ki böyle deprem bölgelerinde yaşıyoruz, önemli olan bu yıkıntıyı görmemek. Bundan sonra yapılacak bütün yapıların herhangi bir depremde bu manzarayla karşılaşılmayacak gibi yapılması önemli. Burada yasal zorunluluklar, mecburi denetimler, eğer istismar edilirse çok ağır cezalar, hiç affı olmayan ağır cezalar, bütün bunlar herhalde şu sıcak günler geçtikten sonra soğukkanlılıkla hep değerlendirmemiz, devlet olarak, millet olarak bir daha bu acıları yaşamamak için almamız gereken tedbirler var. Bunların da muhakkak yapılması gerektiği kanaatindeyim. Yeni başka şehirlerimizi, işte İstanbul başta olmak üzere fırsat varken süratli bir şekilde en büyük öncelik olarak görüp depreme dayanıklı hale getirmek için de elden gelen bütün gayret ve bütün kaynaklar bu yönde seferber edilmeli.